Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aqsallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ. İnnehu huves-semî'ul basîr. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: Evvelu mâ yuhâsebu bihil abdus salâh. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı ne yücedir. Hiç şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir.
Aziz müminler, önümüzdeki pazar günü, pazartesiye bağlayan gece Miraç gecesini idrak edeceğiz inşallah. Bizleri bu mübarek geceye ulaştıran Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü sena, ümmeti olmakla şeref bulduğumuz Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Miraç gecemiz şimdiden mübarek olsun. Kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Hak Miraç gecesi huzuruna kabul buyurduğu sevgili Peygamberimizi üç büyük ikramla ümmetine geri gönderdi. Bunlardan biri, ümmeti Muhammed'den olup Allah'a şirk koşmayanların eninde sonunda muhakkak cennete girecekleridir. Diğeri, Amener Resulü olarak bildiğimiz ve bizlere imanı, kulluğu, hesap gününü, Allah'a yakarışı öğreten Bakara suresinin son iki ayetidir. Değerli kardeşlerim, bir de diğer müjde ise kulun Rabbi ile buluşma zamanı olan namazdır. Değerli müminler, Süleyman Çelebi'nin Mevlid-i Şerif'te sen ki miraç eyleyüp ettin niyaz, ümmetin miracını kıldım namaz dizeleriyle ifade ettiği gibi namaz müminin miracıdır. Dinimizin direği, gözümüzün nuru, kalbimizin huzurudur. Allah'ı anmanın en güzel şekli, ibadetlerin en faziletlisidir. Peygamberimizin buyurduğu üzere namaz, kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği ameldir. Namaz mümini koruyan manevi bir zırhtır. Huşu içinde kılınan namaz, mümini hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Namaz, af ve mağfiret vesilesidir. Beş vakit namaz ve cuma namazı büyük günah işlemedikçe küçük günahlara kefarettir. Aziz Müslümanlar, müminin dirilişi ancak namazla olur. Mümin namazla huzura erer. Rabbi ile olan bağını namazla kuvvetlendirir. Nefislerimiz namazla arınır. Ruhlarımız namazla kemale erer. Sıradanlaşan hayatlarımız namazla bereketlenir. Cennetin kapıları bize namazla açılır. Kıymetli müminler, geliniz Miraç hediyesi namazlarımızı Yüce Mevla'nın rızasını kazanmaya vesile kılalım. Namazlarımızı zayi etmeyelim. Samimiyetle ve hakkını vererek eda edelim. Kötülüklere karşı bizleri koruyan bir kalkan yapalım. Aile efradımızı, göz aydınlığı çocuklarımızı namazın huzur veren iklimiyle buluşturalım.
Hutbemi bir ayet-i kerime ile bitiriyorum. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Ailene namazı emret ve kendin de ona devam et. Senden rızık istemiyoruz. Sana da biz rızık veriyoruz. Güzel akıbet Allah'a karşı gelmekten sakınanların olacaktır. Gâle aleyhissalatu vesselam, Ettaibu minez-zemmi kemen lâ zemme leh. Estağfirullahel azîme ve etûbü ileyh ve eselullaha li ve lekumut tevfik. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal.